Agalar, günaydın. Agalar, günaydın. Canlarım, günaydın. Canlar, tipim her şeyim kaymış bir şekilde geldim. Bugün pazartesi. Pazartesi sonunda toparlayabildim kendimi ve 5'te kalktım. Biliyorsunuz normalde pazartesi de bazen boş geçiyordu ama bugün 5'te kalktım, masanın başına oturdum, masamı topladım, 5.30'da derse başladım. Paragrafımı çözdüm. <clears throat> Dedim bugün paragraftan sonra bir giriş konuşması yapayım. Ama bu tip ne? Neyse olsun. Kahve tozumu da içtim. Kendime geldim. Çözüm, şimdi gideceğim. Problem çözeceğim. Hadi problemde görüşürüz ama çok çekim yapamadım dediğim gibi. Ders çalıştığım yerlere çünkü hafıza yok. Bu videoluk böyle idare edin. Günaydın canlarım. 7.30'da kalktık. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Her gün erken kalkamıyoruz dediğim gibi. Videoda söylemek istedim. Hemen derse geçelim. Dersimizi çalışalım şimdi. Çünkü çok erken de kalkamadık. Çok geç de kalkmadık. 7.30 yani. İdare bir saat normalde. Hemen derse, hemen hemen hemen. Bu testten sadece bak sadece, tamam mı? Buradaki iki soruyu yanlış yapıp sadece buradaki iki soruyu yanlış, yani testi tamamen fullemeye yaklaşıp bu testten nasıl 6 yanlış çıkardım bana söyler misin? Be kurban oldum. İki test arka arkaya çözüyorum. Lan 6 yanlış nedir? O testten sadece 2 yanlış çıkarıp bundan 6 çıkartan hayat bana neler yapmaz ya. Hastalığa birebir limonlu zahterli kekikli karışım ve içinde bir de biraz acı biber var. İsterseniz arkadaşlar bunun tarifini verebilirim. Agalar, günaydın. Canlarım, günaydın. Günaydın.
Lan 2 saattir giriş çekmeye çalışıyorum. 3 tane giriş oldu. Baya yani 3 dediğim fazla, baya 3'ten fazla ya. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yani bu hafta şu an yani daha hafta bitmedi de. Yani şu salı, pazartesi ve salı iyi gidiyor. Pazartesi biraz akşam dayımlara gittik, biraz kaytardık ama bugün kaytarma yok. Oturacağız, adam gibi ders çalışacağız. Sabah çok güzel çalıştım. Yani hoşuma gitti geç kalkmama rağmen. Çok geç kalkmadım. 7.30 yani. O kadar da geç olmasın. 5'e göre geç ama sesimden de anlaşıldığına göre grip oldum. Hastayım. Nane limon olmasa var ya kesin yatağa düşmüştüm. Onlar sayesinde nane, limon, kekik, zahter. Onlar sayesinde iyiyim şu an. Arkadaşlar bu aklıma geldi. Şu an aklıma geldi. Videoyu çekeceğim bu arada. <clears throat> Abi gripim. Burnumu çekmek için zor tutuyorum. Ama mecbur. <clears throat> Neyse burayı saçmaladım bu da. Bir dakika. Ya artık biliyor musunuz rutinimi ezberlediniz bu ay. Yani sabah kalkıyorum, problem asılıyorum bu aralar. Ondan sonra problemden sonra paragraf. Yani önce problemden önce tabii ki. Paragraf. İkisini bir götürüyorum. Bir yandan da dil bilgisi tekrar yapıyorum. Okuması falan filan. İşlediğim konuları. Zaten 2 tane 3 tane konu ne işledim onları tekrar ediyorum. Sonra yeni konu işliyorum falan, işleyebilirsem yeterse. Yetmezse devam ediyorum. Öğleden sonra yapacaklarım her zaman gibi TYT matematik. Az kaldı zaten TYT matematik bitiyor. Full AYT kasacağım. Birkaç ay diyorum anasını satayım. Zaten 5 ay var. Hafta sonra diyeyim. Aynen birkaç hafta sonra. Şimdi oldu. Yani <clears throat> arada duruyorum çünkü gıcık geliyor. Boğazım acıdığı için konuşamıyorum. Böyle şeye durduğuma bakmayın, gerçekten grip. Oha <laughs> aklıma geldi. Video fikri geldi dedim ya. Arkadaşlar video fikrini çekeceğim. Ne olduğunu söylemek istemiyorum. Hafif bir yandan söyleyeyim. Böyle belki bundan önce de atabilirim. Gerçi görürsünüz ama adını sen söyle. Eğer bundan önce görürseniz yorumlara videonu izledim yazın. İzlemediyseniz de canınız sağ olsun bu arada. Sınav sesi nasıl yatağa düşmüyorum? Hastalanıp hani genelde yatağa düşüyoruz ya. Nasıl bu sene bu şey yapacağım. Bu arada tövbe diyeyim hani şimdi hastalanırım falan. Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür. Hastalanmadım, kendime bakın. Neyse. Öğleden sonra yapacaklarım da dediğim gibi TYT matematik. Ondan sonra abi lan yapacaklarını bir insan nasıl unutur abi? Nasıl unutur? Bak bir saattir düşünüyorum. O kadar hızlı konuştum ki. TYT matematiği 3 defa 4 defa oldu söyledim. Biyoloji. Ama biyoloji bu sefer hücre ve hücreyi kesin bitireceğim. Sonra lipid ve şeyi tekrar edeceğim, proteini. Ondan sonra TYT kimyadan kimyasal türleri artık bitireceğim. Ya şöyle arkadaşlar, fen ağırlık vermememin sebebi geçen seneden birazcık temelimin olması. Tek fizikte de temelim var ama böyle kimya ve biyoloji gibi değil. Anasını satayım, bir yandan başım ağrı girdi. Neyse çok konuştum.
Arayı verelim, molayı verelim. Sonra derste görüşürüz. Arkadaşlar neden kafamın yamuk durduğunu videoda böyle sürekli ya da şu kelime bilmiyorum durduğunu şöyle ve neden konudan konuya atladığımı bilmiyorum. Bye. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Ders çalışıyordum. Elektrik gitti. Yani garibanın bir günlüğü gibi bir şey olacak bu. Anasını satayım. Konteynerde de götümüz donuyor ya. Bak abi bak bu ısıtıcı var. Sik. Neyse işte orayı. Abi bakın. Canlarım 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 canlarım. Günaydın. Normalde çekmeyecektim ama bunu çekmem lazım. Fullledim abi. Abi fullledim. Dün bok gibi geçen bir günden sonra ilaç gibi geldi bu. Abi. Arkadaşlar bu arada maşallahınızı alırım. Oğlum çok mutluyum lan. Uzun zaman sonra ilk defa diyorum. O al, izlemişseniz başta 6 yanlıştan sonra bu çok iyi geldi. Bir de çok az çalışmıştım dün. 5 saat falan. Zaten görmüşsünüz akşam çekim bile yapamadım. Bugünü toparlayacağız. Yine 7.30'da kalktım ama toparlayacağız. Canlarım, hoş geldiniz. Grip olmuşum. Dediğim gibi <clears throat> arkadaşlar pazartesi ve salı günü şöyle elime alayım. Bakın grip olmuşum. Konuşamıyorum. Pazartesi ve salı günleri sabah çok güzel gitti. Ama öğleden sonra grip olduğum için <clears throat> biraz daha boğazım ağrıdığı için şey yapamadım. Akşamı toparlayamadım. Yani 5 saatte takılı kaldım. Kötüydü ama bugün abi toparlayacağım. Bak bugün sabah da gördünüz 3,5 saat. Bugünü gerçekten toparlayacağım. <laughs> Hep bunu söylüyorum ama dün de söyledim ama toparlayamam ama bugün gerçekten toparlamam gerekiyor. Bakın gerçekten. Ama keyfimden de toparlamamazlık yapmıyorum. Konteynerdayım, sıkıntı oluyor ya da hastayım. Öyle.
Bugünü arkadaşlar bugün günlerden ne? Söylemeyeyim şimdi şey video çünkü günleri. <clears throat> Neyse <clears throat> buraya keseriz. Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Ben bunu ilk videonun başına koyabilirim ya da bu videoyu ayrı ayrı yapabilirim ama bunu videonun başına koymayı düşünüyorum çünkü hani sizin modunuzu da düşürmek istemiyorum sonraki günleri. Çünkü pazartesi çok iyi olmadı. Sabah sadece iyi çalıştım 5 saat. Salı günü de 4-5 saat çalışabildim. 4,5, 5 saat diyelim. 5 saat çalıştım salı. İşte şu an çarşamba günü biraz toparladım. Hastalıktan dolayı gribim ya. Öyle yani modunuzu da düşürmek istemiyorum. Düşüneceğim ya. Hep videodan sonra düşünüyorum, sonra karar veriyorum ama videoda <laughs> söylediğimde bazen olmuyor ama yine de ya seviliyorsunuz. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra gelip durum güncellemesi yapıp ders oturacağım. Demin konuşma yaptım ama yani beceremiyorum. Neden? Hasta olduğum için. Ve yanlış yaparsam gerçekten geçin abi, yani ilerletin. Neyse ya da ilerletmeyin, canınız sağ olsun. Şimdi arkadaşlar durum güncellemesini yapmıştık. Sabah dediğim gibi yine bugün 7'de kalktım. Gece geç attığım için uyuyamadım. Ve böyle olunca 7'de kalktım. Ama 7'de kalkmam da güzel bir şey bakın. Çok geç kalkmadık. Günü toparladık. 3,5 saatte şimdi gidip oturacağım tekrardan TYT matematik EBOB kesinlikle bitirmem lazım. İlk 12 konu testlerini bitiriyorum. Orijinale diğer testler nerede bilmiyorum. Kesmiştim hepsini. Uçup gitmişler. Neyse. Evet. Şu an arkadaşlar nasıl ilerleyeceğimi söyleyeyim. Sistem değişti. Sabahki sistem aynı. Paragraf, problem. Şu 2 hafta. Son 2 haftada. Yani son 2 hafta kaldı bu sistem için. Sabahki gibi paragraf Türkçe. Ondan sonra problem. Öğleden sonra TYT matematik. Bu sistem şu an aynı ama akşamki sistem değişti. AYT sözeli tamam mı? Eşit ağırlıktan gireceğim ya. Hedefim o yönde biliyorsunuz. İzliyorsanız, izlemiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar şunu yapmaya karar verdim. Bakın. Mesela edebiyat, coğrafya, tarih ya. Ben araştırdım. 20 günde, 20 günde ne 20 günü ya? 20 saatte bakın hata yapmaya başladım. 20 saatte arkadaşlar TYT sosyal bitebiliyor. Videoları da indirdim. Göstereceğim birazdan size hangi videolardan gideceğimi, hangi kanallardan ilerleyeceğimi indirmişim. İnternet olmadığı için biliyorsunuz zaten bunda. Telegram'da olanlar bilir. Telegram'a gelin. Arkadaşlar coğrafyanın kodları 8 günde TYT coğrafya, 7 günde TYT tarih. Ondan sonra felsefe atölyesi full tekrar ve din kültürü hızlı tekrar. Ben bu 2 haftada akşam coğrafya, tarih, felsefe, din kültürü falan hepsini bitirmeyi düşünüyorum. Felsefe, din kültürü belki ikinci hafta yaparım ama şu an tarihle coğrafyayı bitirmek istiyorum. Coğrafyayla bir de haritalarla 7 günde coğrafyayı bitirmem lazım. O yüzden dedim ki al abi sosyali şimdi. Çünkü AYT'de sosyal ve coğrafya bağlantılı, TYT coğrafyayla bağlantılı olduğu için dedim ki abi dedim feni bir dursun, fen bir dursun. Ben her zaman ertelediğim fen dursun. Çünkü geçen seneden temelim olduğu için erteliyorum bakın. Fende. Ama sosyalde sıfırım. Temelim yok. O yüzden dedim ki sosyali al. AYT'ye sosyalde başla. Ocak'ta başlayacağım orada AYT'ye. Gerçekten.
AYT başladığım videosu gelecek. Vlog videosu. Neyse. Sistem değişikliğine gittim. Bu 2 hafta TYT'yi kapatıyoruz. Yani böyle bakın. Kapağını kapatıyoruz bu 2 hafta sonra. Sonra full AYT. Ha şöyle de bir şey var. TYT'yi kapatıyoruz derken TYT asla bitmez. Sınav sonuna kadar. 4 gün AYT, 3 gün TYT ya da 4 gün ya sistem söylerim ben o sistemi. Yine çok konuştum arkadaşlar. Hemen derse geçelim. Bayağı konuştuk yine. İkisi yaptım. O kadar mutluyum ki. Şöyle hemen ilerleyeceğim. Kaynakları göstereyim. AYT coğrafya bu vardı bende. Soru kalesinin konu anlatımı, soru bankası bu. Lan bu konu anlatım değilmiş lan, bu soru bankasıymış ama bu konu anlatım. Hay ben böyle işin. Neyse. Arkadaşlar şöyle göstereyim hızlıca. Çünkü 2 dakikam var. Hafıza yine dolacak. Her zamanki gibi nasıl çekim yapacağım onu da bilmiyorum. Bakın şöyle konu anlatımlı. Buradan ilerleyeceğim. Hemen bakın arkadaşlar orada klasörler var mesela. İnternet olmadığı için indiriyorum ya. Bakın şu sağ tarafta klasörler var. Hemen açayım bir tanesini. Harita yazmışım da klavye bozuk anasını satayım. Bakın bunlar coğrafyanın kodları, haritalarla kampı. Arkadaşlar eğer linkleri bulamazsanız ben size isterseniz koyarım. Ama bakın bulamazsanız yazın yorumlara. Bakın bu haritalarla coğrafya. Bu felsefe ve din. Felsefe atölyesi. Bu ne lan? Bakın felsefe atölyesinin adam hocamız çok tatlı adam gibi adam. Dünya tatlısı bir hoca. Bu da din kültürü. Adını unuttum hocanın. Emre hocamız mıydı? Emre Yürük. Evet bakın Emre Yürük. Din kültürü önemli kavramlar. 8 günde coğrafya. Zaten coğrafyanın kodları hiç açmayacağım, bunu biliyorsunuz. Bulamazsanız linki veririm size. Bu da 7 günde tarih, bunu açayım. 7 günde tarih. Arkadaşlar bakın siz de sayısalcı arkadaşlar. Sizin için de bu kamp çok önemli. 7 günde tarih, 8 günde coğrafya, 7 günde haritalar, yani 14 günde bu ikisi. Hatta günde 2 video izleyerek de bitirebilirsiniz 1,5 haftada coğrafyayı. Felsefe ve din 2 günde bitiyor ya. Yani Antalya'dan Turna'ya Türk bayrağıyla. Evet arkadaşlar video 2 dakika 26 saniye süremiz doluyor. Ben yine boş yaptım. İlerleyeceğim kampları gösterdim. Buraya isterseniz arkadaşlar hemen atlayabilirsiniz. Videonun başında bu dakikayı vereceğim. Böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Tarihi de not alacağım. Felsefeyi de not alacağım. Ama coğrafyaya abi not alamam ya. Tarih de bilmem ne. Bunları ben nasıl çizeyim abi? Öyle. Hadi derse geçelim.
Kendimi bilmiyorum kendimi, söylenecek çok şey var. Evet agalarım, güzel bir giriş yapmak istedim. Durum güncellemesiyle geldim. Saatlerimiz 6. 5 saat 45 dakika attım. Bugünü toparladık sonunda, bu haftanın 3. gününü. 2 gün sabah çalışabildik. Öğleden sonra, ay ikindiden sonra yani akşam çöp. Ama bugünü toparladık. Söz verdiğim gibi. Sonunda 5 saat 46 dakika yaptık. Akşam da atacağız bir 3,5-4 saat. 10 saat ya da 10 saat biraz çok. 9 saat yapacağız. Çünkü 7'de kalktık. Çok güzel gitti bugün. Gerçekten şu an yaptıklarımı söyleyeyim. EBOB EKOK testlerini bitirdim. Bir tane 6 soruluk bölme bölme testini de bitirdim. Çok güzel oldu. Çünkü ağır abi bölme bölme orijinal testleri. Kullananlar mı bilmiyorum. İyisi mi sessizlik. Anlatacak çok şey var. Şarkısını söylüyorum. Ne oluyor lan? Dışarıda biri bağırıyor, ona baktım. Neyse, şimdi biraz mola, keyif, sonra derse devam. Gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gibi duvar. Beni bu sesler oldu yalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldır. Canlarım, hastalıklı bir şekilde geldim. Bu hafta full hastaydık ama iyi. 7'de kalkıyoruz. Bu videonun konusu, ay video başlığı galiba dayım da hasta, yandan öksürüyor. Neyse arkadaşlar, bugün 2,5 saat, 2 saat 40 dakika falan attım sabah çünkü çok <laughs> çalışıyorum, başım zonkluyor. Ama yine de zorladık. Öğleden sonra da çalışırım. Sabah yine her zamanki gibi biliyorsunuz artık rutini ezberledik. Paragraf, problem. Bir de Yaşar Hoca'nın videosunu izliyorum arada. Ha bir de Türkçe dil bilgisi. Ama bugün yapmadım. Az çalıştığım için. Böyle şu an çok konuşamıyorum. Öğleden sonra yapacaklarım. Öğleden sonra EBOB bitmişti zaten. Bir testi kaldı, onu da tamamlarım. Sonra denklemleri bitireceğim. Bir basit eşitsizlikler ve birinci derece denklemleri falan. Onları bitirmeyi düşünüyorum bu iki gün. Bugün bir de yarın. Ondan sonra akşam da tarih ve coğrafyayla bitiririz. Belki kırtasiyeye gideriz. Videoda onu gösteririm. Kesin bir şey söyleyemem. Neyse. Şimdi biraz mola verelim. Sonra derste görüşürüz. Araya ekleyeyim. Hep videoyu kapattıktan sonra aklıma geliyor. Bak konuşamıyorum bile anasını satayım.
Neyse. AYT'ye 2 hafta sonra başlıyoruz. AYT'ye başladığım videosu bomba gibi gelecek. İnşallah evimizi yine ertelediler galiba. Ama inşallah yılbaşında verirler. Olmazsa en kötü 20 Ocak. Ama ne olur versinler artık ya. Abi nefes alamıyorum ya. Canlar günaydın. Yeni uyandım. Canlar dediğim gibi yeni uyandım. Geç kalktım. Saat 9 hemen gidip günü toparlamam lazım. Anasını satayım bir dediğimi tutmuyor. Dün dedim ki bugünü toparlayacağız. Akşam kaytarma falan yok. Abi bizim kente gittik. Annemlerin yanına. Dayımla birlikte. Çalışamadım ama bugün bakalım ne olacak bundan sonra. Demiyorum yok toparlıyoruz falan filan. Ondan önceki gün çok güzel toparlamıştım akşam. Ama ay konteynerde hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bir anda bir yere gidiyorum. Bir anda bir şey çıkıyor falan. O yüzden mecbur. Yani dün 5-6 saatle yine kapattım ama yine yani sabah çok iyi çalıştığım için. O yüzden mutsuz değilim. Bugün yine oturacağız. Bugün uyanamadık. Alarm çalmamış. 9'da kalktık ama çok geç değil. İyi. Hadi gidip şimdi derse geçelim. Bu vlog nasıl oldu bilmiyorum ya. Oradasın bir gün burada, bir gün yanımdasın, bir gün uzakta. Neyse, şöyle bir giriş yapmak istedim. Ah, kırtasiyeye ben gidemedim, dayım gitti. Anasını satayım 43 dakika saniyelik. Tamam mı? Dakika diyordum. Hafıza sağ, yani şu an hafızam dolu. Yine konuşamadım. Neyse, namaza gidip geldik. Bugün cumaydı. Ve sabahtan beri hiçbir şey yapamadım. Arkadaşlar gerçekten çok canım sıkıldı. Bu vlog nasıl gidiyor bilmiyorum. Sabah <laughs> çalışıyorum. Bir günü sadece akşamını düzeltebildim. Diğerleri sabah çöptü. Ya dayımlara git, o bir dayımlara gittik ya annemlere gittik. Ya bilmiyorum. Sabah güzel gidiyor hafta. Bugün nasıl çözülmez izliyoruz. Annenin yaşına x dedik. Kızı 34 eksi x oldu. 34 artı 2x dediğimizde anne kızı annenin yaşına gelecek. Anne de 34 artı 2x büyüdü. Kız 34 eksi x artı 34 artı 2x. Ama buradan sonra sonucu bulamadık. Niye bilmiyorum. Biz Canlar çok sıkıldım. Bir dans edeyim. Canlarım nenemlere gidiyoruz. Her gün bir yerdeyim anasını satayım. Bu vlog bilmiyorum nasıl oldu. Ama başlığını buldum gibi. Derken çekemiyorum çünkü araçlar geçiyor arada bir çarparlar diye korkuyorum. Yok kaldırım da yok, çok dar ya. O yüzden dediğim gibi her gün bir yerdeyim ya. Kırtasiyeye giderken çekemedim. Çünkü hafıza doluydu. Neyse kitapları aldım, göstereceğim ne aldım. Eve geçince nenemlere gideyim. Şimdi dayım alacak beni. Hadi nene görüşürüz. Evet canlarım geldim. Bu hafta bir türlü akşamları adam gibi çalışamadım. Mutlu göründüğüme bakmayın, videoya girdiğim için mutluyum. Biraz canım sıkıldı ama yapacak bir şey yok. Haftaya telafi edeceğiz ya da yarın telafi edeceğiz. Şöyle 3 tane dosya aldım. Dediğim gibi nenemlere gitmiştim. Ama nenemlere gitmeden önce dayım çıktı kırtasiyeye gitti. Çarşıda işi vardı. Bana bunları aldı. 3 tane dosya hoşuma gitti. Bir tanesi futbollu. Bir tanesi yıldızlı. Bir tanesi de çiçekli böcekli bir şey. Ya, umurumda değil. Neyse ne. Neyse normalde 4 tane falan kitap alacaktım ama yokmuş. Barış Çelenk falan alacağım. Telegram'dakiler bilir. Ama alacaktım ama yokmuş. Coğrafyanın kodlarının TYT kampını aldım. Bunun haritalarla kampını istedim ama gitmiş bana bunu almış. Neyse bu da yani bu da efsane bir kamp. Şöyle göstereyim ya. Hocamız coğrafya kodları efsane bir adamdır. Ve TYT Türkçe hız ve renk aldım. Bunu almamın sebebi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın. Direkt ortası açıldı lan. Hem içinde biraz böyle bakın. Şöyle konu anlatımı var. Hem de böyle testler var. Lan kitabı ters tutmuş mu? Yok. Arkadaşlar testlerin içinde çok sevdiğim bir özelliği var Hız ve Renk'in. Kaç dakikada çözeceğini gösteriyor. 12 dakika yazıyor galiba. Evet 12 dakika. Tersi 15. 12 dakikada çözeceğiniz yazıyor. Yani düzenli bir şekilde TYT Türkçe'yi götürmek istiyorum. Yani sürekli yani dedim. Düzenli bir şekilde alacağım abi. Mesela anlatım biçimlerinde çok eksiğim var arkadaşlar. Karşılaşma falan biliyorum ama unutmuşum. Onları adam gibi tekrar tekrar öğrenip videolardan mesela buradan da çözmek istiyorum. Ulan bir konuşamadım be Furkan. Evet siz nasılsınız ya? Ben sizi de sormuyorum bak. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin gününüz nasıl geçiyor? Bu vlog biraz çok karışık oldu ortaya. Bir çalıştım bir çalışmadım. Akşamları neyse böyle olsun. Bu haftamızda böyle olsun ya. Bir eve geçene kadar böyle olacak yani. Sizi seviyorum. Sizin gününüz nasıl geçiyor yazın alta yorumlara dediğim gibi. Şu an arkadaşlar dakikam çok olmadığı için ve hafızam dolu olduğu için depolamam. Konuşamıyorum. Neyse. Derste de geçemiyoruz. Bu vlog hafta sonunda çekmeyi düşünüyorum. Eğer çekersem çekerim, çekmezsem çekmem. Neyse kendinize Sürünmediğimiz gün yok reis. Oğlum Sweet'te çok iyi çıkıyor lan. <laughs> Arkadaş kamerayı sevmiyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Çok canım sıkkın. Gerçekten modum çok kötü. Bilmiyorum. Konuşmak da istemiyorum. O sizi hep motive etmeye çalışan çocuğun modu bok gibi. Arka plan da umurumda değil şu videoda. Gerçekten hiçbir şey umurumda değil. Gerçekten içimi dökmek istedim. Bu iç dökme seansı 2 oldu. Birinciyi de yükleyemedim. İnternet de yok. Bir şeyleri yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum. Vlogları editleyemedim. Derslerimi düzgün çalışamadım. Gerçekten çok dolmuşum. Yani o hani hep sizi motive etmeye çalışan çocuk var ya, şu an gerçekten güçlü durmaya çalışan çocuk var ya, gerçekten her zaman güçlü olamıyor. Bitmiş durumdayım. Ne bileyim, sizin de canınızı sıkmak istemiyorum, göstermek istemiyorum. Kameraya bile bakamıyorum anasını satayım. O kadar gerçekten modum yok ki. Artık çok sıkıldım çünkü. Çok çok sıkıldım, her şeyden sıkıldım. Ve abi açtım kamerayı, kaç dakika olursa olsun yani editlemeyeceğim de anasını satayım. Direkt abi atacağım. İnternet de yok. İnternet bulabilirsem tabii. Bilmiyorum abi. Ne hissettiğimi de bilmiyorum. Benim duygum da yok. Hastalığı geçtim. Bilmiyorum duygusal süreç mi? Gerçekten modum yok. Benim olur motive edin yorumlarda Allah için. Yani bir şeyler yazın.
Anlatıyorum kendime, dinliyorum kendimi. Söylenecek çok şey var.